Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Shang-Chi macerasını, yani zor bir macerayı uzun zamandır oynamıyorum. Ee, ve videoya başlamadan önce lütfen sizden ricam videoyu sağlam bir beğeniyle desteklemeniz olacaktır. Ve yorumlarda sizler de oynadıysanız nasıl bir kadroyla geçtiğinizi belirtirseniz mutlu olurum. Ben gördüğünüz gibi Corvus sinerjisiyle girdim. Zaten buraya en ve kaliteli oynayabileceğiniz sinerji Corvus sinerjisidir. Çünkü blok dövüşü yapacaksınız. Öncelikle arkadaşlar son yoldayım ve bu son yola nasıl geldiğimi göstermek istiyorum sizlere. Bütün karakterleri bu şekilde oynayarak knockout verdim. Ne kadar canlı götürürsem o kadar kârdır kafasıyla da oynuyorum açıkça söylemek gerekirse. Bütün karakterleri bu şekilde oynayarak knockout'ı veriyorum. Ondan sonra Corvus'ta gereğini yapıyorum arkadaşlar. Şu anda mesela X yirmi üç ile ne kadar canını götürürsem rakibin o kadar kârdır kafasıyla oynuyorum ki iyi de götürdü bizi. Ondan sonra Corvus'u alacağız. Açıkçası şunu söylemek istiyorum ve belirtmek istiyorum. Bu maceraya girmeden önce Kabam'ın bana atmış olduğu şu mesaj aklıma geldi. Ee, halen devam etmekte olan e, nedir onun ismi? Otomatik işte blok becerisi, el becerisi vesaire, siper şu bu, bunları e, dikkate alacağımızı şöyle nasıl söyleyeyim, onun, onun adı ne? Niye böyle dilim, dilim dolandı ya. Yani bunların halen düzeltme çalışması devam etmekte diye mesajlar yolluyor bize. Ve gireceğiniz maceraları ona göre seçin diye. Ee, burada tereddütte kaldım açıkçası. Girsem mi girmesem mi? Arkadaşlar sonra dedim gireyim, ne olmuşsa olmuş. Ama gerçekten halen devam etmekte olan e, sıkıntı var. Yani şöyle söyleyeyim. Kaçışta, blokta halen sıkıntı var. Zar zor kaçıyorum arkadaşlar. Hani nasıl söyleyeyim, yüzde yetmiş beş oranda iyi, iyi ise yüzde yirmi beş minik bir dilim bizim knockout vermemize neden oluyor. Bak yine siper yaptım ama siperde kalması lazım. Şu anda yanlış bir taktik sergiliyor gibi hissediyorum ama bu şekilde blok dövüşü yapacağım. Ee, şu ana kadar sadece ama sadece Tigra beni zorladı. Tigra'da gerçekten zorlandım. Hani şu an son yoldayım. Knockout veriyor muyum, diriltme kullanıyor muyum göreceksiniz. Hiçbir şekilde kesme yapmayacağım. Ve şu anda dişi Hulk'un içinden geçmeye çalışıyorum. Her vuruş şöyle engellenemez de diyor. Siperde kal. Evet, çok güzel. Son bir beş dörtlü vuruş daha yaparsak. Son, evet, son bir siper. Çok güzel. Evet, kestik. Gördüğünüz gibi bu şekilde Dişi Hulk'un içinden geçtik. Sıradaki karakter Sunspot. Şimdi Sunspot'ta ne yapacağım? Öncelikle koruyucuyla gireceğim. Koruyucuyla ne kadar canını düşürürsem o kadar kârdır. Yine X yirmi üç ile girdim mesela Dişi Hulk'a karşı. Sunspot'a karşı da koruyucuyla gireceğim. Ne kadar canını düşürürsem artık bakalım. Arkadaşlar açıkçası blok harici normal vuruşta daha fazla canını harca-, harcıyoruz. Blokta vurmaktan daha da çok canı gidiyor.
Evet, engellenemez diyor. İki kere arda arda kaçtığında bozma falan yiyoruz ama bakalım ne kadar, yüzde elli. Aa bak gördünüz mü? İleri doğru atladım, kendi kendine durduğu yerde yumruk yumruk. Aa aa aa. Her şey aksilikler devam. Aa başladı aksilikler. Hayırlı olsun. Şöyle yüzde yetmiş beşe indirelim. Ne var yani ya? Evet. Şöyle ne kadar vursam o kadar kar. Blokta bana bir kere dokunursa öldüm zaten. Geçmiş olsun. Bozmadan gidiyoruz. Bozma olmasa ben bunların içinden geçer, dışından çıkarım. Neyse. Zaten maceranın sonunda gelecek olan kristali de açacağım. Ee, şu an için knockout'a devam. Şöyle ne kadar canını götürürsek o kadar kar arkadaşlar. Yani şu an abanarak oynamıyorum. Keşke abansaydım biraz, yüzde on gibi bir canını düşürsek yine kardı. Corvus'a geliyoruz. Son olarak Proxima'yı da knockout'ını verelim. E, zaten her halükarda knockout vereceğiz. Knockout'ı verdik. Şimdi gelelim Corvus'la. Allah'tan arkadaşlar buraya girecekseniz kesinlikle elinizde kopya bir Corvus'unuz olacak. Kopya olmazsa gidersiniz yani öteki tarafa. Şimdi vurdurtma. Alışkın değilim. Aa bak gördünüz mü? Blokla vuruyor. yirmi dört çok güzel. Her bir vuruşta yirmi dört hesaplayamıyorum. Yani elli altmış yetmiş K vuruyoruz. Açıkçası şöyle bir daha kaçış yapıyoruz. Onlara dikkat. Şu an için bir diriltme kullanmadık. Allah nazarlardan saklasın. Sakin. Şimdi L bir atacak o. Engellenemez. Vurmamak için kendimi zor tutuyorum. Blokta dursun. Evet, yine daha yakaladık. Sakin. Yapma. Vurdurtacak kendine bak. Evet. on dört tane glaive yükümüz var. Güzel gidiyoruz. Ya yolları böyle oynadım işte. Son yolu siz hesap edin. Öbür yollarda nasıl oynuyor? Son yolu böyle oynuyorsam öbür yolları siz hesap edin. Aman Allah'ım, sakin. Evet. Çok güzel. Yani şu an için diş Hulk'u kestik. Ee, Sunspot'u kestik ve gidiyoruz. Umarım diriltme kullanmamak amacıyla gidiyorum şu anda açıkçası. Ve diriltmeyi de kullanmam umarım. Yani niyetimiz o yönde. Al işte ya. Gördünüz mü? Siper yapmadı. Siper yapıyorum, yapmıyor arkadaşlar. Böyle adaletsizlik olur mu ya? Oyunda halen sıkı... Bir, bir alıkoyma saldırısı yapacağım mesela. Üzerindeki koruyucu. Evet. Allah belanı vermesin ya.
Ya nasıl kaçmadı? Görüyorsunuz arkadaşlar. Haydi anda başladı. Umarım sıkıntılı çıkmaz. Ya çok saçma bak burada ben ya kaçılması en kolay özel saldırılardan birinde nasıl kaçmaz ya? Geri çekiyoruz, kaçmıyor arkadaşlar. Ya sabır, siper de yapmadı. Dövüşün başında siper yapmadı. Hadi evet şimdi o yaptı bak. Az önce yapmadı işte. Az önce bunu yapmadı. Kaçış yap. Evet, alıkoymayı yaptık. Yapıştır. otuz birleri kırkları mı görüyoruz? Çok güzel, bir daha gel. Gelmiyordu üzerime. Hitmonkey. Çılgın karakter seni. Aga sakin. Şimdi bir siper yaparsam çok güzel olur. Ağır saldırı. Görüyorsunuz. Bak az önce kaçmadı, şimdi kaçtı. Vicdansız ya. Şöyle. Şimdi kesmek lazım. Evet. Sakin. Vuralım lan, ne olacak? Zaten yüzde iki yüz yakalamışız. Yapma. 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 Bak gerçekten kaçmıyor. Sıkıntı. Evet, kaçtı. Şimdi ya arkadaş bir tane L bir atalım, şunu bir yere serelim. Yapma. Vurmayacağım. Evet. Şöyle az önce saçma sa- sapan. Aman aman. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Hitmonkey'e bak. Tigra oldu anasını satayım bize. Evet. Şöyle son bir vuruş yükümüz kaldı. Aa, nasıl olur ya? Alışkın değil. Zor oluyor ha, bir şey söyleyeyim mi? Dayanamadım, atladım üzerine vurduk ya. Arkadaş iyi oynamak da kötü bir şey. Blok dövüşü yapmak da bir tecrübe ister ama hani rakibi anlık yakalıyorsun ya, o kötü bir şey. Bak yakaladım mesela ben Hitmonkey'i, elimde değil yani, üzerine atladım gitti dövüş. Lan şaka gibi ama dedik ki diriltme kullanmayalım, iki etti. Hadi bakalım. Allah bin bereket vermesin bu konuda çünkü e, a a hayır hayır, ne oluyor anasını satayım ya. Nazar mı ettik, ne yaptık, kendi kendimize nazar ettik resmen ha. üç etti. Aman Allah'ım. Nereye gidiyor bu oyunun sonu? Lan daha Tigra var, Tigra. Gerçi Tigra'yı biraz çözdüm ama yani maksimum üç dört diriltmeye de o gider. Hadi geçmiş olsun bize. Şunun ağzını burnunu kırayım be. Cık, şaka gibi ya. Tamam. Alıkoymayı yaptık. Güzel. Bir daha gelsen ağzını kırsam ne var yani? Hitmonkey. Sakin. Az önceki hatayı yapmayacağız. Acı sakin. Kaçtık. Evet yeter anasını satayım. Blok dövüşüne başlarım ha. <laughs> Evet, bunu da kestik. Gidiyoruz. Ya sen diriltme kullanma kullanma, gel elin maymununa iki hatada bir, iki, iki hata yap, iki diriltme. Ayrıyeten kendi yaptığın hatalarla da bir diriltme, üç. Şimdi bu arkadaşın şöyle bir sıkıntısı var. L birinden e, öbür yollarda keşfettiğim kadarıyla yani bir hata var, kaçamıyorsun son harekette. Kaçmaya çalışsam da yakalıyor beni. Nasıl oluyor anlamıyorum. O yüzden L biri dolduğunda neler olacak göreceğiz. Umarım bu sefer kaçar. İki hareketten kaçıyor. Üçüncü harekette saçma sapan şekilde L birinden yiyoruz. Şöyle şu an için nazarlardan bakalım. Bak kaçtım. Gördünüz mü? El becerisi yaptığım halde kaçmadı. Bak hata bir, knockout bir yani. Bu ne arkadaş? Kabamın ben ta nokta com yani. Oyunu düzeltmediler. Düzelt. Bak diriltme veriyor. Aa, diriltmelerde bu diriltmeleri ittifak savaşı için değil de macerada kullanabileceğimiz şekilde verse daha makbule geçer. Şu an için bak adamın L biri dolmaması için dua ediyoruz ya. Sakin. Şöyle dörtlü combo yap, geri çekil. Bir daha çekil. Şimdi o geri çekildiğinde bloğa durduğunda üzerine atla. Sakin. Hop sakin. Kardeşim bay negatif sakin. Aman Allah'ım, L biri doldu. Yapma sakın, L bir M bir atma. Yapma. Anında sıçtık, bu sefer de ben kaçamadım. Ya kaçsam ne fayda edecek? Zaten el becerisi yazıyor. El becerisi yazdığı halde kaçmıyor ki, ben ne yapayım yani? Of of, sen öbür yolları rahat geç, bu yolda de ki <laughs> ya zaten alıştım. Ama bak işte nazara mı geldik? beş etti. Diriltme sayısı beş. Bu beşinci diriltme. Umarım on diriltme, on diriltme ne yapar lan? Sakin. Şöyle beş diriltmeyi harcadık. Öyle artık ya. Allah Allah. Ağzını kırarım ha. Keşke bir tane de teknoloji olsa da üçüncü yükü de alsak. Böyle hem demir adam olacak hem de teknoloji. dört yük birden. Oo, parçalarız ha. Tigra. Şimdi burada Shang-Chi de var. Shang-Chi'de takım diriltmeyi umarım kullanmam. Şimdi Tigra'da muhtemelen kullanacağım. Bakın Tigra'yı biraz çözdüm açıkçası. İlk vuruşu yapıyorum. Yani şey yapmıyorum. Blokta şey yapmadım. Beklemedim. Oh, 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 what is this? Yapma. Tamam. Sakin. Kaçmıyor. Kaçmıyor. Neyse dur.
Ne kadar... Aa bak kaçmıyor arkadaş ya. Allah Allah. Ya sabır selamın. Allah'ım ya salli ala neyse. <laughs> beş etti ve altıncı diriltmeyi kullanıyoruz. Gerçekten ya nasıl kaçmıyor ya? Sinirleniyorum ha. Geri çekiyoruz, kaçmıyor arkadaş. Ne yapalım? Gerçek odaklanmasından dolayı mı acaba? Dur. Evet, yine yakaladık. Tigra'nın ağzını bak. Eğer ki bocalama varken blokta vurursanız vurur. Ama onun harici ıskalama, ıskalama yapar. Normal vuruş yapmaya çalışırsanız. Mesela deneyelim. Acaba şaka yaptım tabii ki. Öyle bir şey yok. Bir diriltmeyle bunu götürürsem aman Allah'ım. Bakalım kaçacak mı? At Tigra, Tigra ağzını kırarım. Bak kaçtı, gördünüz mü? Allah belanı vermesin, yine kaçmıyor ya. Arkadaş geri çekiyorum, kaçmıyor ya. Ben bıktım usandım ya. Of of, bu ne arkadaş? Sinirlendim ha. Vallahi sinirlendim şu anda. Arkadaşım kaçıyoruz. Zor olan birinci hareketten kaçmaktır. Ya ikinci hareketten de kaçıyorum, kaçmıyor ya. Of. Vela havle, sinirlendim ha. Yeter lan. Başlarım akrobatik. Aa, pow! No. Tamam. Tamam. on dokuz tane. Akrobatik dövüşüyor zaten. Öldüm. Öldüm. Ölme. Öl. Aa, öldü. Vela havle, kaç etti lan diriltme? sekizinciye doğru gittik herhalde. sekiz oldu bu. sekizinci diriltme. sekiz kere üç yüz yirmi kredi. Sadece bu yola üç yüz yirmi kredi harcadım. Geçmiş olsun bana. Neyse, şeyin nedir onun ismi? Maceranın sonunda bir diriltme verir, e, kredi falan verir, belki karşılarız onunla. Umarım bu son diriltme olur ve daha Allah için şey yapmak istemiyorum. Yani diriltme miriltme şu bu kullanmak istemiyorum. Tigra'nın ağzını burnunu kırarım bak, yeter. Tigra ağzını burnunu kırarım. Aa, aa! Iskalamana başlayacağım ha. üç diriltmeye gitti ya. üç mü dört mü? dört mü üç mü? beş de oradan üç sekiz diriltme kullandık. Doğru, üç. üçüncü diriltmede gitti bu. Ötekilerinde kullanmadık bile ya. Bir diriltmeyle geçtik. Burada gelmiş bu parçaladı bizi ya. Saçma. Bu var ya, Hitmonkey'e saçma sapan şekilde knockout verişimiz bizim şeyimizi, dengemi bozdu açıkçası. Şimdi bu Shang-Chi bakalım neymiş? Neyin nesiymiş? Kimin fesiymiş? Evet. Shang-Chi'de bir şey yok gibi ya. Ee, güzel. Shang-Chi tamam. Eğer bir aksilik olmazsa. Bu arada şöyle on beş darbeyle sınırlıyız. Evet. Bir aksilik olmaz. Hacı. Aa, aa şey varmış. Aa!
Olacak iş değil. Şey varmış lan, sersemletmeyi kötü kötüye kullanma var. Aman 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 Allah'ım, ne oldu ya? Ya resmen var ya, oyun oynamıyorum arkadaş. Takım diriltme. Takım diriltme kullanalım ya. Aga ne oldu ya? Şaka gibi ha. Neyse bir X yirmi üç yapalım şuna. Vay arkadaş. Gel şimdi. Bu sersemletmeyi kötüye kullanmayı hiç akıl edemedik. Evet. Bir L birimiz dolarsa ona göre oynayacağız bir de. Güzel kanatıyoruz. Allah Allah. Bu ne arkadaş? Oyun beni yavaşlatıyor, rakibi hızlandırıyor. Bak adaletsizlik yapıyorsun, senin ananı arvadına başlarım ha şimdi. Cık. Yapma ya. Çok gıcıklık yapıyor şu anda oyun. Adam akıllı bir şey oynayacağız şurada iki. İki yumruk atacağız, bir tekme atacağız, yani yaptırmıyor ya. Vallahi ya. Bende sıkıntı yok arkadaş. L birimiz dolacak, ölelim anasını satayım. Ama evet, sersemletmeyi kötüye kullanmayı şey edene kadar da öldük ya. Buna bir L iki atsam var ya. Ya var ya, dadından yenmez ha. Öyle bir şok hasarı verir ki. Şu anda mesela canı en aşağı böyle yüzde yirmi yüzde otuz düşürebilirim yani o şekilde. Evet. L biri attım yine. Sıra onda. Öleceğim lan. Atmıyor bak. L iki atmıyor. Ben de, ben de sersemletmeye yenileceğim gibi duruyor. Geçmiş olsun bize. Öldük zaten. Şöyle bir ağır saldırı dedik ki finish. Zamanlamayı ayarlamak gerçekten çok önemli. Ee, zaten Corvus'a kadar da bir şey kalacağını sanmıyorum yani. Bütün karakterleri hazır diriltmişken kullanalım. Corvus'ta da tek atarız yani. Yapacak bir şey yok. Gerçek odaklanma. Hacı hacı ne yapıyorsun ya? Şuna bir parçalamasyon yapalım. Bunun adı ne kadar canını götürürsen yüzde on yüzde on beş ne götürürsek artık. Evet şöyle. Zaten Shang-Chi diğerlerine Tigray'a Migray'a kıyasla şey daralan dövüşçüsü ya. Kendi kendine güç paramızın dolması büyük avantaj.
Evet, çok güzel. Doktor Strange böyle beş altmış beş falan olsa var ya, bunun içinden geçerim hiç. Evet, blok dövüşüne devam. Aman sakin. L iki attım ama sersemleyip öleceğim. Allah belasını vermesin. Vallahi yakalasaydım var ya, çok ayarsız yaptım L ikiyi ya. Neyse. Corvus'a da bir şeyler kalsın yani. Değil mi? <laughs> Şöyle şunu da biraz pataklayalım. Bu arada bununla biraz şey yapmamız lazım. L bir doldurmam lazım. Evet. Şöyle bir ağır saldırı, gerçek isabeti açalım. Aha, yapma be. Hacı, oha, yediğimiz bozmaya bak. Bireysel hatalardan gittik ya resmen. Neyse, Corvus'la bir dans yapalım. Corvus dans. Corvus dans. Da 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 da. Ama L biri doldurmam lazım. Az önceki hataya düşmeyelim. Abi tek atacağımız yerde gittik ya. Hacı gel, dövmem lazım seni. Ölmeyiz herhalde la. Aha, çok kötü. Çok kötü. Güç barımın G'si bile dolmadı. Muhtemelen Shang-Chi duamı okuyacak. Aha da öldüm. Salak herif ya. Kendi kendime diyorum ha. Arkadaş olacak şey değil ya. Yaptığımız hatayı görüyor musun? Oynamayalım. Oynamayalım o zaman yani. Ya biraz hafife aldım ha Shang-Chi'yi. <laughs> Vallahi hafife aldım. İki diriltme gitti. İki diriltmemizi yedi bitirdi. Çakal herif. O yüzden üzerimizdeki ee, şu on beş darbeyle bizi sınırlayan kara özelliğini kullanarak güç barımızı doldurmamız lazım da gerçi bitti dövüş ya. Şu dakikadan itibaren umarım ve bitti dövüş. Güzel. Ve Shang-Chi macerası burada arkadaşlar sona eriyor. Yani iyisiyle kötüsüyle kabama rağmen macerayı tamamlamayı başardık. Ee, ve ödüller bakalım kayda değer mi çok. Ve bir adet S beş verdi. Ee, Alfa iki veriyor bize bir de. Ve Nexus beş yıldız kristal verdi. Bu Nexus beş yıldız kristali de huzurlarınızda hemen açıyorum hiç bekletmeksizin. Ondan sonra videomuzu sonlandırıyoruz. Beni izlediğinizin, beni izlediğiniz için daha doğrusu çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve Nexus'tan çıkan karakterler çok güzel. Strife'ı seçebilirim. Anka kuşu da var tabii ki. Ama Anka kuşunu seçmeyeceğim. Strife'ı huzurlarınızda seçiyorum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bir sonraki müthiş, harika, olağanüstü videoda görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim.
Görüşürüz arkadaşlar. Yorumlarınızı da belirtin ve kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın ki en başta size bildirim gelsin ve videoyu siz izleyin ve yorum yapın. Görüşürüz arkadaşlar.